Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on yedi Ocak iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Evet, biraz yoğunum bu hafta. Hmm, emeklilik işlemlerimi kovalıyorum. Ee, E Y T'den emekli olmayacağım tabii ki ben. <laughs> Biliyorsunuzdur, yaşım geçmiş. Günüm eksikti. Eksik günlerimi buldum. Ee, iki bin dört iki bin altı yılları arasında e, gayrimenkul firmasında çalışıyordum ben. Hatta Net Holding'in gayrimenkul firmasını kurmuştuk. <clears throat> Orada benim sigortam hiç yatmamış. E, Merit Gayrimenkul Anonim Şirketi'ni kurmuştuk. iki bin dört Şubat ayında ben onlarla çalışmaya başladım. E, <clears throat> şirket daha sonra Ağaoğlu İnşaat'a satılmıştı. Dolayısıyla E, muhatabım şu anda Ağaoğlu İnşaat'mış. Bugün Ağaoğlu İnşaat'ı aradım. Önce Net Holding'i aradım tabii ki. Arkasından Ağaoğlu İnşaat'ı aradım. E, bakalım dediler. Yarın sana haber veririz dediler. E, umut ediyorum müsbet bir şekilde çözülecek. Ardından askerlik borçlanması yapabilirsem emekli olacağım. Görüntü bunu gösteriyor. Uzun araştırmalar sonucu ortaya çıkan gerçek bu oldu. Günlerimizin neden eksik olduğu yavaş yavaş ortaya çıkıyor tabii ki. Hmm, güzel bir haber tabii. Neden güzel bir haber? E, emekli olacağız. Olabilirsek. İyi bir haber. Biliyorsunuz günümüzde herkes emekliliği kovalıyor. Biz de onu kovalayacağız. Bu arada <clears throat> e, bu işleri kovalarken iki tane daha çok önemli işi hallettim. Birincisi Erzurum'da hakkımda açılan davaya savunma dilekçemi gönderdim. İkincisi Kuşadası'nda hakkımda açılan davaya savunma dilekçelerini de göndermiş bulunmaktayım. Yani ben İstanbul'da ikamet ediyorum. Benimle ilgili davalar farklı farklı yerlerde açılıyor. Hayırdır, <laughs> hayırdır diyeceğiz. Hayır, bizim şerle işimiz yok. <clears throat> İki tarafa da gönderdim dilekçelerimi. E tabii biliyorsunuz U Y A P, Ulusal Yargı Platformu üzerinden gönderiyorum. Mobil imza ile gönderiyorum. Dilekçelerim gitti ve akşam saat altı yedi civarında baktığımda e, işlemler, yani dilekçeler işleme alınmıştı. Güzel haber bu. Bakalım, başka davalar da var galiba.
Saat beş beş buçuk arasında da Kartal Adliyesi'nden uzlaştırma memuru aradı. Hakkımda yeni bir soruşturma varmış ve uzlaşmaya tabi olduğu için e, <clears throat> beni aramışlar. E, Devlet Bahçeli ile alakalı bir dava ile ilgili. Ben onunla mahkemeliyim aslında bildiğim kadarıyla ama başka bir soruşturma daha var herhalde. Onunla ilgili dedim tabii ki. E, dedi ki yalnız dedi böyle şahısların dedi avukatlarıyla görüşebiliyoruz. Kendisiyle görüşemem. Bu avukatlar da genelde para istiyorlar. Ne iş yapıyorsunuz dedi. Ben ne dedim ki yani şu an işsizim. <clears throat> Vallahi dedi bunlar dedi para isterler. Dedim istesinler yani siz bir görüşün bakalım. Yani para isterlerse bende para yok. Ama görüşsünler. E, oturup konuşulabilir. Konuşulmazsa da dava açılabilir sonucunda. E, göreceğiz. Yani hem sigorta işleriyle uğraşıyorum. Emekli olabilmek, üç kuruş maaş alabilmek için uğraşıyorum. Hem de mahkemelerle, davalarla uğraşıyorum. Yoğun bir hafta geçiriyorum. Bu hafta biraz yoğun geçecek. Ama yarın kendime tatil vereceğim. Yarın biliyorsunuz çarşamba, çarşamba akşamı rakı gecesi. O, rakılama yapacağız. Keyfimize bakacağız. Bakalım. Biraz da stres atmamız gerekiyor. Onu da atacağız umut ediyorum. Evet. Vallahi benim yaşadıklarım böyle. Siz neler yaşıyorsunuz bilmiyorum. Hafta sonu bir aksilik olmazsa canlı yayında karşınıza çıkacağım tekrardan. <clears throat> Bugünlük bu kadar diyelim. Görüşmek üzere diyelim. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin diyelim. Ben yaşıyorum çünkü.